İlimizin tek profesyonel futbol takımı Ispartaspor, Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta ilk sezonun son maçına çıkıyor. İlk devrede oynadığı 16 maçta sadece 3 galibiyet elde eden Ispartaspor, 5 maçtan da mağlubiyetle ayrıldı. Yeşil Pembeli ekip oynadığı 8 karşılaşmada da beraberlik elde etti. İkincilik Beyaz Grup'ta en fazla berabere kalan takım unvanını elinde bulunduran Ispartaspor, grupta 17 puanla 12. sırada yer alıyor. Temsilcimiz Ispartaspor ilk devrenin son maçındaysa Karaköprü Belediyespor'la karşı karşıya gelecek. 22 Aralık Pazar günü Isparta Atatürk Stadyumunda oynanacak karşılaşma saat 14'te başlayacak. Teknik direktör Koray Palaz yönetiminde hazırlıklarını sürdüren Ispartaspor'da tüm hesaplar galibiyet üzerine yapıldı. İlk devrenin son maçından 3 puanla ayrılmayı hedefleyen Ispartaspor'da morallerse yerinde. Alacağı galibiyetle ilk sezonu 3 puanla tamamlamak isteyen Ispartaspor, devre arasında yapacağı takviye transferlerle takımı güçlendirmeyi planlıyor. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig'de ikinci sezonsa 18 Ocak 2025 tarihinde oynanacak maçlarla başlayacak. Temsilcimiz Ispartaspor ise ikinci sezonun ilk maçında kendi saha ve seyircisi önünde 1461 Trabzon FK'yı konuk edecek.